Merhaba ben Eray Kaymaz Bu dersimizi daha iyi anlayabilmeniz için Gitar akordu nasıl yapılır Ve parmak tel ve perdesinden bahsettiğim videoları Mutlaka seyretmiş olmanız gerekiyor Eğer seyretmediyseniz açıklama kısmına bıraktığım linklerden ilgili derslerin videolarına ulaşabilirsiniz Gitarımızı akord etmediysek Videoyu durdurup ilk önce gitarımızı akord edelim Daha sonra kucağımıza oturduğumuz pozisyona göre e, Gitarı iyice sabitleyelim Öncelikle hatırlatmalıyım ki Akor basacağımız elin parmakları klavye 90 dereceye yakın Dik bir açıyla basmalı tırnakların uzun olması bu dik açının oluşumunu engelleyeceği için akor basacağımız elin tırnaklarının sürekli kısa olması gerekiyor. Akorumuz mi majör. Mi majörde birinci parmağımız 3. tel birinci perde. ikinci parmağımız 5. tel ikinci perde. Üçüncü parmağımız da dördüncü tel ikinci perdeye basar. Avuç içimiz sapa değmiyor. Baş parmağımız da karşıdan bakıldığında çok fazla belli olmuyorsa şu an mi majörü doğru basıyoruz demektir. Arpej atarken mi majörde P parmağımız 6. tele vurur ve şöyle bir ses çıkar. Ritim atarken mi majörde bütün tellere vurabilirsiniz. Akorumuzu anladıysanız bu akoru çalışırken yapmanızı istediğim üç önemli detay var. Birincisi sol elimizin yani akor bastığımız elin parmaklarının klavyeye dik bir açıyla basması gerekiyor ve tırnaklarının kısa olması gerekiyor. İkincisi yine akor bastığımız elin avuç içinin sapa değmemesi gerekiyor. Üçüncüsü akor bastığımız elin baş parmağının karşıdan bakıldığında çok fazla görünmemesi gerekiyor. Bu üç maddeyi kağıda yazıp çalışırken kendinizi kontrol etmenizi rica ediyorum. Bu akoru basabiliyor olabilirsiniz ama akorları öğrenirken mutlaka bilmeniz gereken bazı teorik bilgiler var. Majör, minor nedir? Diyez, bemol nedir? Akor nedir? Bu A, B, C, D, E, F, G ne anlama geliyor? Yani bunları sürekli kullanıyoruz ama bunların ne olduğunu da bilirsiniz. Bu bilgiler sizin akor öğrenebilme hızınızı arttırırken öğrendiğiniz akorların da kalıcı olmasını sağlar. Bu tip teorik bilgileri anlattığım derslerin videoların linklerini açıklama kısmında paylaştım. E, mutlaka onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben Eren Kaymaz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.